Torba yasa teklifi meclise sunuldu, taşerona kadro, staj ve çıraklık, Bağ-Kur, kademeli emeklilik var mı? A K Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, seksen maddelik yasa teklifimizi bugün Meclis Başkanlığına sunuyoruz, açıklamasında bulundu. Torba yasa içeriği ve maddeleri son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor, seksen maddelik yeni torba yasa A K Parti tarafından meclise sunuldu. İkinci torba yasada faizsiz evlilik kredisi, memur ve emekli maaş zammı, taşerona kadro, kademeli emeklilik, Bağ-Kur ve ev hanımlarına emeklilik gibi ekonomik konuların yer alması bekleniyor. A K Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, toplumumuz için önemli düzenlemeler içeren seksen maddelik yasa teklifimizi bugün Meclis Başkanlığına sunuyoruz. Teklif uluslararası ekonomiye destek sağlamayı amaçlıyor, dedi. Çalışan emekliye ikramiye müjdesi. Güler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çalışan emekliye beş bin T L'lik ikramiye çalışması yapılması için talimatı verdiğini söyledi. Güler, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla çalışan emeklilere de beş bin T L verilmesine ilişkin detaylı bir çalışma var. Kapsamı ve detayları çalışma sonrasında ortaya çıkacak, dedi. Teklifte neler var? Ekonomide yeni torba yasa geliyor, seksen maddelik torba yasada en dikkat çekici başlıklardan biri ev hanımlarına emeklilik hakkı getirilmesi. Ayrıca deprem bölgesinde fahiş fiyat artışı yapanlara para cezası katlanacak. Öte yandan torba yasada şans oyunlarında ikramiye dağıtım oranının da artırılacağı belirtilirken çek ibraz yasağının da süresi uzatılacak. Fahiş fiyat artışları. Depremden etkilenen illerde fahiş fiyat artışları için cezalar artırılacak. İnşaat yapım işlerinde ve yapı malzemelerinde fahiş fiyat artışı yapanlara katlı idari para cezası verilecek. Çek ibraz yasağının süresi uzatılıyor. Çek kanununda da değişiklik yapılacak. Çekin tarihinden önce bankaya ibrazını geçersiz kılan düzenleme iki yıl daha uzatılacak. Uygulama otuz bir Aralık iki bin yirmi üç yerine otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona erecek. Taşerona kadroda son durum. Yüz binlerce işçi ve ailesini yakından ilgilendiren taşerona kadro konusu gündemden hiç düşmüyor. Seçim öncesi verilen vaatlerin başında gelen ve uzun zamandır çözüme kavuşturulmayı bekleyen taşerona kadro meselesi yüz binlerce vatandaşı maddi ve manevi olumsuz etkiliyor. Çalışma şartlarından memnun olmayan, geçim sıkıntısı yaşayan taşeron işçileri kadroya geçerek derin bir nefes almayı bekliyor. Yetkililere seslerini duyurmak adına sık sık sosyal medyada etkinlik düzenleyen kadro bekleyen taşeronlar birçok mecrada çalışmalar yürütürken taleplerinin yerine getirilmesini istiyor. Yaklaşık doksan bin taşeron işçisine kadro verilmesi planlanıyor ve bu çalışmaların meclise sunulması bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın takviminde öncelikli olarak memur ve emekli maaşı artışlarını ele aldıktan sonra, taşeron işçilere kadro düzenlemesi konusuna yönelmesi bekleniyor. Konuyla ilgili olarak Bakan Vedat Işıkhan'dan bir açıklama bekleniyor.